Herkese yeni bir videodan selamlar. Evet arkadaşlar, bugün Epic Games'in verdiği bir tane bir oyunu nasıl alacağınızı göstereceğim. Bugün ARK gerçekten çok güzel bir oyun. Ben Steam'den zaten almıştım eskiden. Orada fiyatı bir ara düşmüştü. İndirime girdiği zaman almıştım. Şimdi Epic Games ücretsiz yapmış. Gerçekten oyun çok güzel. Şimdi size Epic Games'te nasıl alacağınızı göstereceğim. Öncelikle Epic Games'in launcher'ını indirmeniz gerekiyor. Ben de var ama ben size böyle Chrome'a girelim. Herhangi bir tarayıcı olabilir. Ben Google'a gidelim. Hemen Epic Games. Bu arada G T A beşte ücretsiz vermiş, o da benim yaratılan bir şey. Epic Games'e direkt zaten en başta çıkıyor. Buraya giriyoruz. Buraya yönlendiriyor. Gördüğünüz gibi burada ARK zaten ücretsiz kap yazıyor. Buradan indirmeniz gerekiyor. Epic Games'i indir. Buradan indir diye tıklarsanız direkt indirmeye başlar zaten aynen. Ama ben indirmeyeceğim. Zaten çok büyük bir şey değil. Seri şekilde indirebilirsiniz. kırk iki megabayt falan olması lazım. Öyle bir şey yazıyordu. Kapatalım. Gördüğünüz gibi inik, hemen ona tıklayalım. Şöyle girelim. Epic Games'e indirdiğiniz zaman siteye gelecektir. Bunun kayıt olma videosunu ben önceki videoda, önceki videoda da bir tane oyun nasıl alacağınızı göstermiştim. Bunu koyayım kart, kartlara koyayım. Bunu kartlara koyayım ben. Oradan gidip nasıl üye olacağınızı, kayıt olacağınızı görürsünüz. Zaten direkt açıldığı an mağazadan bu şekilde çıkıyor yani. Buralara falan gitmiş olabilir şöyle. Direkt buraya gidip ARK yazabilirsiniz. ARK. Bir enterlarsanız gördüğünüz gibi en başta çıkıyor yani burada. Buna tıklıyoruz. Buradan teklifleri gör diyeceğiz. Gördükten sonra buradan <clears throat> çok şey var. Bunlar map'leri. Bunlar da yanında gördüğünüz gibi ücretsiz yazıyor. Bunların hepsi gelecek ama bu mesela ne bu Genesis. Evet, Genesis. Bu bir Ark'ın çıkardığı D L L olması lazım. Bunu ücretsiz şekilde alamıyorsunuz. Bunu satın almanız gerekiyor. Buradan yükle diyorsunuz. Buradan şöyle bir ekran geliyor. Gördüğünüz gibi görünüyor. Şöyle sipariş veriyoruz. Gördüğünüz gibi buraya zaten bildirim şekilde geliyor. Şimdi yükle veya kitapta gör diye. Şöyle kitapta gör diyebiliriz. Burada Epic Games şu ana kadar birçok oyun ücretsiz verdi ve birçok oyun bende var. Bir videodan önce bunları göstermemiştim. Bende birçok oyun var. Yani burada Ark var, Batman'in bütün seriler, Lego'nun Lego bile var yani bende bayağı. Bunu nereden bulmuşum onu hiç bilmiyorum. Bu nasıl oyun bilmiyorum. Beleş bunu kapmışız. Burayı çap ettim. İsterseniz direkt indirmeye kalkar. Bunu indirmeyin. Gördüğünüz gibi dediğim gibi mağazadan buradan ne yaptık?
Çok kolay şekilde aldık. Yani burada teklifleri gördük. Zaten var yazıyor gördüğünüz gibi indirdiğiniz zaman. Bunları da yanında verir yani. Bunları buradan yapmanıza gerek, teker teker girmenize gerek yok. Bu şeye girmeye kalktığınız zaman bu map'i, bu yazan herhangi bir map'i oyna, oynamaya, evet mesela Center. Bunu oyun, oyunu oynamak istediğiniz dediğiniz zaman bu iniyor. Ve oynuyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu şekilde oyunu alabilirsiniz. Oyun gerçekten güzel. Birçok videosunu da çekiyor. Eminim oradan görmüşsünüzdür. Gelişiyor da oyun yani. Gittikçe güncellemeler geliyor. Değişik dinozorlar geliyor. <clears throat> Güzel bir oyun. Oynamanızı ben öneririm. Video işinize yaramışsa, oyunu buradan almışsanız ve oynamış, oynamaya başladıysanız lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Abone olmak önemli. Video sonuna kadar izle, izleyelim. O zaman öğrenirsiniz zaten. Atla atla yaparsanız bazı yerleri kaçırabilirsiniz. Görüşürüz.